Bu tu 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 tu. Nereye gidiyoruz?
<laughs> Buraya.
Nereye?
Buraya. Solda okum var mı?
Hayır oğlum, yok. Silahım var. Erkek gel buraya.
Tamam, benim var.
Gel buraya gel gel. Aa bana sıkıyor. Aa kalbim. Neyse sıkıntı yok. Alacağım ben bunu.
Oh!
Aldın mı?
Galiba aldım. Abi, oo, almışım bu arada.
Ben çok değerli buldum. Selamünaleyküm. Buraya ok gelmiş. Allah kahretsin.
Ha.
Bu ne? Bu kim ya?
Gel gel.
Biri var yanımda.
Gel içeri gel, soldan gireceksin, soldan.
Abi.
Al abi, gel bak bunda var. Bunda ok var.
Biri var yanımızda. Yaylı maylı dikkat et.
Tamam, bir şey olmaz. Ben, ben de yaylayayım. Tamam. Volchos, Volchos.
Hı.
Evet, hiçbir şey görmüyoruz.
Kapadım yine. <laughs> Hadi vur.
Volchos. Amına koyayım, hiçbir şey görmüyoruz.
<laughs> O da görmüyor ama bir de böyle düşün. Anladın?
Volchos, bir şey görmüyoruz.
<laughs> Ben seni görüyorum abi. Ama o da bir şey görmüyor bak.
Tamam, kaçalım, yürü.
Nereye kaçacağız görmüyor.
Tekne, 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 beni takip et.
<laughs>
Bindin mi?
Yanımızda adam.
Ah, tek yedim.
Evet. Nereye gidelim?
Tamam, buraya kurulalım.
Evet. Üf. Mimar Batu Bey. Bu ne abi? Bu giriş ne?
Ama o giriş en başta güzel bir giriş.
Niye düz kapı olmuyor mu?
Tamam, düz kapı olunca direkt bir tane düz kapıyı kırdığın anda şey yapıyorlar.
Alo.
Ya, merhaba, kapıyı buyurun. Beyefendi gider misiniz?
Kardeşim ne bu düşmanlık ya? Sanki evine vurdu.
Tamam, bu doğru. Araba mı lan o?
Nerede?
Oh, araba buldum galiba. Benzin lazım.
Nerede araba?
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Sen nerede? Su var bidonda.
Ya suyla ne yapacağım?
Koyarsın şey işte benzin yerine. Tamam. Kawaii.
Arabanın amına koyulmuş bu arada abi. Araba yok. Yani araba var ama yok. Yani iterek gidebiliriz ama. İterekten kastım sen iteceksin.
Tamam. Nasıl ya?
Ne? Hoş geldin. Marketime hoş geldin. Merhabalar. Ne oldu? Öyle kafanda mumlu olmuyormuş değil mi?
Sen ne giydin? Nereden buldun ya sen bunları? Oo, roket atar.
Selamünaleyküm.
Merhaba. Bende gözlük var işte.
Aynen, sen öyle takılırsın anca.
Bak bak bak.
Ne yapıyor?
Hadi bakayım.
Aa, blueberries. Şunları da dikeyim bir dakika.
Bak gel dışarı.
Geliyorum.
Bak.
Bu ne amına koyayım?
Boom. Ne yapıyorsun ya? Bak bak bak. Boom.
Nasıl?
Yatağa koydun değil mi?
O kapının arkasına geçsem ne yapabilirsin ki? He? Boom.
Geç bakayım ne yapabilirim.
Dur bir, bir dakika. Boom he? <laughs> Allah.
<laughs>
Merhaba.
İlk, İlk iletişim.
Ayakkabını atsana. Ayakkabını ver. Var mı böyle güzel eşya sende başka? Baltanı da ver. Sırtında bir şey var, onu da ver. Ver bakayım.
Adamı soyuyor oğlum.
O neymiş? O güzel eldiven. Ha, var mı böyle kıyafet miyafet? Çünkü soldaki kapı nasıl? Bir açsana onu.
Bak.
Aç onu bir. Yavaş. Geç bir diğer tarafını onun.
Özür dilerim arkadaşım, ayıp etti. Kaldırıyorum.
Envanterine bak.
O insanlar neler kasıyor ya. De böyle. E Volchos ne yapıyor? Sen de hala burada kafanda mumla takıl. Millet neler buluyor görüyor musun? Ağzının ortasını yapıştıracağım var ya şeyi. Yeni mi öğrendin?
Rica ederim.
<laughs> Üçüncü sınıftan Volchos. Bu şarkı için çok teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsun? Hayatıma soundtrack olarak mı şey yapıyorsun? Adam var.
Verdim şarkıyı, verdim, vurursun hadi.
Ha.
Vurmasın.
Hayır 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 hayır, sıkmıyorum. Sıkmak istemedi. Volchos evet Bard olarak şu anda görev yapıyor.
Abi arkadan sana savaşın özel soundtrack tasarlamıştım ya.
Abi soundtrack çok kötüydü.
Emek var.
Tamam.
Ee, kötü diyemezsin ki, emek var.
Derim.
Bu gezme şarkısı. Yeet. Sen benim cebime mi bakıyorsun?
Yeah.
Sen, sen ne yapıyorsun ya? Şşş. Allah Allah. La, ya yayım nerede? Şşş. Benim... Onu almayacaktım. Geri ver gitarımı. Ha, geliyor. Üf. Aman. Yanıyor, ellerim yanıyor. Bak bak geliyor geliyor.
Sola geliyor. <laughs> Atamadın solayı sanki. Aa, hadi bakayım.
Ne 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 ne. Üf, gördün mü orada bir random'ı?
<laughs>
Acıktım.
Gitmiyor mu bu?
Üf, halımız oldu.
Ben burada...
Ben şey yapacağım. Bandajın yok değil mi?
Abi, abi ben buradan bağış toplayacağım. Bağışlarınızı kabul ederiz.
Hani şapkan nerede? Sikeyim, şapkan yok mu?
Bir dakika, şapka, şapkan var mı?
Ee, yo direkt şey atabilirsin piyanonun içine doğru.
Al al.
Eyvallah, çok teşekkürler. Tamam Volchos işe yarıyor, çal.
Çalıyor. Benimkileri de şu piyanonun içine atarsanız. İçine atarsanız.
Volchos bir de bir çal, patlat bir.
Patlatıyorum.
Oh.
Patlat.
Yemek.
Yanlışlıkla aldım.
Allah'ım. Ağlamaklı oldum.
Sana güzel diyor. Ayıp değil mi kanka? Oha sen ne çalıyorsun Volchos?
Beyefendi lütfen bizim malzemeleri çalmayalım.
Eyvallah.
Lütfen sanat yap icra ediyoruz burada.
Takaslasak.
Çok teşekkürler.
Nasıl? Çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor. Volchos zengin olduk, çal çal.
Geliyor. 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 Burayı iyi dinleyin.
Let it go.
Burayı iyi dinleyin. Abi. Başlar piyano, başlar piyanoya, başlar piyanoya.
Buna bir düşük kaliteli atarım ben ya.
Müziklere bak be.
Volchos zengin olduk, tamam.
Şarkı değişiyor arkadaşlar. Şarkı değişiyor arkadaşlar.
Çal çal. Çal. Çal keke.
Make my way downtown.
Çok güzel, bu da çok güzel.
En sevdiğim şarkı. Need you. Ne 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 ne.
<laughs>
Sen kafayı yemişsin.
Piyano için arkadaşlar başlar.
Piyano parası çıktı bu arada.
Vay be.
En sevdiğim parçalardan.
Oğlum piyanoya zarar verecek at uzak tut.
Volchos ver gazı Volchos.
Veriyorum, veriyorum.
At, at bile duygulandı.
Bağışlar piyano için arkadaşlar.
At bile duygulandı. Çal. Neler?
Kanka atın atına ödünç
Atı da bağış olarak alabiliriz.
Allah gelirim hadi.
Adam bayıldı.
Yok, babamdan şey bu.
Volchos çok sert çaldı. Adam bayıldı burada.
Çalamaz. Sanat aşkı böyle bir şey.
Bak bas vereceğim, bas dinle.
Öğrenci ne kadar?
Binelim binelim.
Aa bacağım.
Öğrenci bir yirmi beş.
He.
Çekmiyor diyor.
Abonman falan yok mu?
Yarı yolda kalmasın.
Ekonomi kötü yani.
Abonman.
Volchos sağdan sola topla. Elden ele şey yaparsın abi.
Allah.
Arkadaşlar bana uzatırsanız.
Ben şöyle uzatıyorum.
Elden ele.
Abi şuradan bir öğrenci al.
Hanginiz yedi lan yemek? Bu ne çekmiyor?
Tamam.
Arkadaşlar yokuş yukarıdan tam çıkarken götünüzü yere yapıştırın. Koltuğa yapışın.
Öne doğru, öne doğru yüklenin.
Yapış yapış yapış.
Beni almadın.
Gel.
Beni almadın.
Arkadan ittirin arkadan.
Buyurun buyurun. Duruyorum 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 duruyorum.
Gel gel gel.
Arkadan biri koşuyor. Beyefendi dikkat edin. Evet bir şey yo yo bir şey değildi o. Bir şey değildi. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey yok.
Akdeniz akşamları başka oluyor.
Allah yanıyor. Başka.
İnsanlar. Abi savaşa gidelim mi?
<laughs> Ya aç müziği.
Savaşa gidiyoruz.
Hadi bak.
Gel öttüreceğim gel ha. Aa, sen de.
Bir dakika.
Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Çok karanlık.
Ben de.
Erteledim.
Ben şey benzin ver.
Raid'i erteledim.
Saldır saldır saldır.
Yürü yürü önden yürü.
Aç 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 aç.
Önden yürü.
Gel la buraya. Benimkiler bana biliyor.
Allah.
<laughs>
Erteleyelim bence de.